Arkadaşlar pes PES'e devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar o videoda direkt kapattım çünkü çok az kalmıştı. Şöyle hemen yapıyorum. Bu bak son anda PES oynadım yazacağım. Dur lan video ha. Tamam arkadaşlar, video olarak yapıyorum. PES oynadım yapacağım. Bu videoyu da PES oynadım iki yazacağım. PES oynadım. PES oynadım. Sonraki evet çocuklara özel. Yuppi tamam. O zaman PES'e giriyoruz. Sitenin ismi neydi ya? Neydi ya? Oyun planından arkadaşlar biliyorsun Grealish çıkardım. Daha yeni menajer bunu doksan bir. Şu an takımımız çok iyi. Tam güzel. Güp güzel. Takımım güzel. Evim cumblok. Sen tuzlusun. Ben fıstığım. Dedem dondurmalı. Tabii estağfurullah. Oo, Porto geldi. Bakın biz çok iyiyiz. Bizim takım böyle. Pepe de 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 varmış ya. Neyse Pepe de varmış. Do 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 do. Bu arada em, Erling Haaland'ın fazlasını yüz yaptım derlemişim. Fakiriz lan, nasıl yapacağız? Daha hala altmış iki mi altmış üç mü ne? Buradan Grealish'i oynayacağım. Grealish. Grealish Allah belanı versin. Grealish. Grealish seni ben mam mam. Sıra Erling'de. Lan ne yapıyorsun? Ya penaltı ver ya. Lan. Senin ismin neydi ya lan? Neydi ya? Hmm. Pepe dede. Oy. İlerlemedeyim. Hı. Bir sen yapamadı. Hayır. Kızıl da lan ne yapıyorsun? Pepe'den alın. Helal. El.
Abi el değil miydi o? Lan el şuraya çarptı. Biliyordum ya. Hayır Pepe hiç ya tamam. Kızılda helal. Erling. Köşede. Allah'ım. Yapacağın hareketini. Arkadaşlar yakında Ronaldo alacağım. Hmm. Yakında Ronaldo alacağım. Çok az kaldı. Ronaldo falan aldığımda gerçek adamlarla oynamaya başlayacağım. Yenileceğimi biliyorum ama bir şey olmaz. Ay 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 bak şu oyuncu olmasaydı tutardı. İzle bak golü izle. <coughs> Şu kalecinin yanındaki olmasaydı kaleci tutardı. Neydi ya? Senin ismin neydi? Orada direkt videoyu kapattım. Bir baktım on beşe yirmi üç geçiyor. Dedim videoyu kapatmayın. Ah! Erling ne yaptın? Hayır, lütfen sarı kart verme. Sarı kart verilecek bir şey yok. Kırmızı çıkartacaktı. Bak şöyle tam alacaktı. Çıkarmadı. Alma. Koş lan. Erling gücünü göster. Ah, ah yeter ama. Ne ne? Faul orada mı yapıldı? Faul orada mı yapıldı? Ya onu atacak. Biliyorum onu at. Oh. Erling koş. Tamam ver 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 ver. Ödevlerimi de yaptım çok şükür. Ay verdiği falsoya bak. Erling ilerlemede. Erling köşelere oynatıyor.
Çüş lan. Yeter lan. Allah Allah. Kim kime faul yapıyormuş gördük. Hop. Çevirdim. Erling. Zaman harcıyorsun. Ha. Havalandırsaydım. Güzel başlangıç. Başlayın başlayın. Çok başlasın.
Hı?
Aa.
Tamam.
Ne oldu lan daha yine?
Ha ben ne bileyim ezan okunuyor mu okunmuyor mu belli değil.
Sarı kart, kırmızı kart yer. Hadi. Ah. Ondan şükür ya Rabbi. Vurdum. Onun iki bacağını değdi bak. Kızıl'da ne yaptı? Ha? Şu tutacağım. Şuraya tutacağım. Erling koş. Ya. Bak kale boş. Ya git ya. Faulümü niye vermedin? Ya boş kaleye atamadık. Ya biz sen sen ne yapıyorsun? Düzgün yere kay.
Gole bak lan, gole gole. Bilerek düşmüştüm lan. Şaka yaptım ya bu tabii ki. <laughs> Kaç kişi sakatlanır. Elin tan adamı girdiğin gibi. Bir de kaleciye girdiğin gibi gene şu kaleciye girsene. Olmadı ya. Senin... Nereye atayım ya?
Evet arkadaşlarım, size gıcıklık yapacağım.
Arkadaşlar bir işim çıktı pardon. Bir şey daha ne güzel. Öf ya. Topa elin kalan. Top elin kalanın oldu.
Şuradan elli P G para yani. Hı. yirmişer P G var. Burada beşer var. Şimdi ikişer oldu. beş maç oynarsa. Dur ya. Lan iki yüz elli. Bu kim? Oo, açsam mı ya? iki yüz elli istiyor. iki yüz elli.